İstanbul bu. Koca şehir. 15 milyon insanın barındığı kent. Şehir, şehir denize kenetlenmiş. Sokaklar alabildiğine kalabalık. Tozlu dumanlı caddeleri, karıncalar gibi didişen insanları ve bacalardan dumanlar yükselir. Kömür tozu konar beyaz elbiseme. Akşam, akşam fırça yiyebilirim hanımdan. Deniz, deniz alabildiğine kalabalık. Bir yandan gemi sesleri, bir yandan martı sesleri yükselir. Sanki, sanki denizde savaş var. Gemiler, tekneler burun buruna, her biri bir yana gider. Vapurda görünen gençler, sarmaş dolaş. Deniz, deniz ayaklarının altında, sevgili kolunda, Walkmanleri kulaklarında, umurlarında değil İstanbul mu yanmış, ülke mi yanmış? Eminönü, Eminönü pazarcılarla dolu. Çoğu, çoğu doğudan gelen, güçe zorlanan çocuklar. Kimi, kimi simit satar, taze taze diye bağırır. Kimi boya yapar, boya var boyalim diye. Kimisi de çat pat Türkçesiyle domates var, fırıncı var, balican var diye bağırır. Dinlenmez, dilenmez çalışır. Selpak satar E5 karayolunda, arabaların arasında can çekişir. İstanbul bu. Zenginlerin keyif çattığı, fakirlerin sömürüldüğü ama çalışmaya mecbur kaldığı kent. Çakalı da kabullenir, ağayı da. Herkese açık ama herkese eşit değil ha. İstanbul bu. Orhan Veli yaşasaydı, su parayla, ekmek sırayla, hava ve güneş parayla derdi. İstanbul bu. Üniversiteler taşlı sopalı, işçiler grevde, köprü altı gencecik çocuklarla dolu. Çoğu ümitlerin tükendiği, çoğunun yükseldiği yer. İstanbul bu. Kimisinin vücuduyla, kimisinin parasıyla, kimisinin de dayılığıyla meşhur olduğu kent. İstanbul bu. Kaç çocuğu babasız, kaç kadını dul, kaç anayı ağlattı bu şehir. Ama inanın İstanbul yine başka şehir. İstanbul bu.